Arkadaşlar beni azıcık görebiliyorsunuzdur şu an. Biraz şuradan ışık gelsin. Ha. Şimdi oldu. Arkadaşlar fıstığım var şurada. Bunlar son yemekler. Açıkmış. Ben niye böyle short videosu gibi tutuyorum? Nah. Oldu mu arkadaşlar? Bak. Fıstık da yemiş ha. Badem pardon. Arkadaşlar canım şu terlemeye başladım. Kışın ortasındayız, terliyorum ben.
Sandalye içmeyeceğim aşkım.
Belki çadır kurarız çadırda. Belki çakarım. Ah. Arkadaşlar ben dayanamam. Ağzım doldu, karnım aç. Bay bay.